Risk haritasında turuncu kategoride. Yani yüksek riskli iller arasında. Ancak haritanın güncellenmesiyle renk değiştirmesi an meselesi. Haritanın paylaşıldığı ilk haftaya göre sayılar dört katın üzerinde bir artış gösterdi. İstanbul'da vaka sayısı bir buçuk ayda otuz sekiz bini aştı. Esnetilen tedbirler denetimlerle kontrol altında tutulmaya çalışılıyor. Ancak kontrolsüz sosyal hayat riski arttırıyor.
Sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar günlük hayatlarını normal gibi, süreçteki gibi hareket ediyorlar. Bir büyük demiyor mu evde? Oğlum sen nereye gidiyorsun? Kızım sen nereye gidiyorsun?
En büyük hata da aşılama yapılıyor. Zannediyor ki insanlar ya ben aşı oldum kurtuldum. Hayır, sen kurtulmadın. Sen tekrar hasta olabilirsin. Sen hasta olup aşı olmamış bir insana bulaştırabilirsin.
İstanbul'da biraz da olsun güneşi gören vatandaşlar sahillere, meydanlara akın ediyor. Bazen de maskeler unutuluyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da belirttiği gibi yarın bugünden daha da tedbirli olmak gerekiyor.
Uzmanlar hızlı artışın sebebinin sadece gevşemeyle açıklanamayacağı görüşünde. En büyük etken virüsteki mutasyon gibi görünüyor.
Yeni varyantlar oluşuyor. İşte hepimiz biliyoruz Brezilya varyantı, İngiltere varyantı, bizim ülkemizde de var artık Afrika varyantı gibi. Bunların bir kısmı aşılardan kaçabiliyor. Bunların oluşturduğu antikorlar aşılardan kaçabiliyor. Tanımlanmamış varyantlar olabilir ve bunların bulaş e, oranının da biraz daha fazla olduğunu biliyoruz çalışmalardan.